Bir haritada renkler sizce neyi göstermektedir? Türkiye'de Ankara iline ait coğrafi bilgi sistemleri yöntemiyle çizilmiş 3 boyutlu bir kabartma haritası görünmektedir. Evet, renklendirme yöntemiyle çizilmiş bu kabartma haritasında renkler bize yükseltileri göstermektedir. Renkler koyulaştıkça yükselti artmaktadır. Ankara'ya kuş uçuşu olarak yaklaştığımızda ayrıntıları fark ettiniz mi? Yollar, binalar, ağaçlar. Bir haritanın ölçeği değiştiğinde ayrıntıları gösterme gücü de değişir. Büyük ölçekli bir haritada ayrıntılar fazladır. Küçük ölçekli haritalar ise geniş bir alanı gösterirken ayrıntılar azdır. Kabartma haritaları yeryüzünü gerçeğe en yakın gösteren haritalardır.